Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Adalet Bakanlığı'na biliyorsunuz ki dört yüz altı personel alımı gerçekleştirilecek. iki bin yirmi iki K P S S puanıyla alımlar yapılmış olacaktır. Başvurularımız bugün itibariyle başladı arkadaşlar. Eğer şartları sağlıyorsanız mutlaka başvurularınızı gerçekleştirin ve çevrenizde başvuru yapan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Kadro dağılımına baktığımız zaman sosyal çalışmacı alanında iki yüz yirmi iki, psikolog alanında yüz otuz iki, pedagog alanında elli iki personel alımı gerçekleştirilecektir. Taban puanımız yetmiş olarak karşımıza çıkmakta. Sizler ilgili bölümlerden mezunsanız başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Başvurularımızı on altı Aralık'a kadar gerçekleştirebiliriz. İl il kadro dağılımı bu alanda karşımıza çıkmaktadır. Zaten ben kılavuz yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Sizler de ilgili linke tıklayarak bu kılavuza ulaşmış olacaksınız. Nereye kaç atama yapılacak bunun bilgisine ulaşacaksınız arkadaşlar. İlgili alana tıkladığınız zaman otomatik olarak başvuru sayfasına yönlendirilmiş olacaksınız arkadaşlar. Giriş yap butonuna tıkladığınızda gerekli bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş yapıyorsunuz. Henüz başvurunuz bulunmaktadır. Yeni başvuru yapacağınız için ilgili alana tıklıyorsunuz. Başvuru butonuna tıklayalım. Gerekli bilgilendirmeler karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. İlgili kutucuğu işaretliyoruz. Devam et butonuna tıkla dedikten sonra bu alandan branşımızı seçmiş olacağız. Devam et butonuna tıkladığımızda gerekli bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra herhangi bir problem yaşamadan başvurumuzu gerçekleştirmiş olacağız. Sonuçlar açıklandığı zaman taban puanları ile ilgili açıklama yapıldığı an sizlerle paylaşmış olacağım. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube üst üste video attığım için bildirimleri göndermiyor. Bu nedenle Telegram ve Instagram gruplarımıza katılmanızı sizlere öneriyorum. Hangi alanda kaç puanla başvuru yapacaksınız yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.